Evet, şurada şu yolu silerekten yapmamızla bakıyordum kopuyor mu kopmuyor mu diye de bir sıkıntı yok şu an. İki ayrı videoya bölebilir yalnız bunu. Şu alanı silersem şuraya bir tane market yaparsam, ya yine yapamıyorum ya orada. Marketi buralara bir yere yapacağım. Onu, onun için de şu şeyleri, kuyuları vesaireleri silmem lazım. Başka türlü de olmayacak orada. Ee, yani şöyle burada yine bir sıkıntı yaşanıyor ya. Anladığım kadarıyla. Evet, şu an dört dört buçuklarda falan bir upload hızı ver-, verdiğinden dolayı yayında sıkıntılar yaşanıyor olabilir. dört nokta kırk üç veriyor. İlginç. Yayın zannedersem bir kopma yaşandı. Tekrardan açtım ben. Ee, evet, neyse bunu toparlayalım biz de. Gençler kusura bakmayın artık. Bu altyapı düzelene kadar biz canlı yayın işine biraz veda edeceğiz gibi gözüküyor. Şuraya market yapıyorduk. Şuradaki su kuyu kısmını ben bir şey yaptım. Ee, iptal ettim.
Şuraya bir tane market yapacağız. Şuraya. Yani şu kıyıya yakın yerlere, şuralara yapamıyoruz. Şöyle yapacağız. Şu. Öyle gözüküyor. İnternet işimiz ne olacak? Kabloneti artık değiştireceğiz abi. TürkNet'e geçeceğiz. Başka bir şeye de geçeceğiz. Yani çünkü bu, e, bu şartlarda olmaz ya. Olmaz. Yani bu bugünlük idare edin dediğim gibi, ya canlı yayınları biraz ara vereceğiz ve şey değiştireceğiz. Şu marketlere bakalım şimdi. Marketlerde ne yaptılar? Şunlar. TürkNet'e geçeceğim aynen. TürkNet'e geçeceğim. TürkNet de e, sekiz megabit veriyor. Doğru söyleseler zaten problem yok. Doğru söylerlerse yani sekiz istemiyorum ben. altı altı buçuk benim için yeterli. Ama altı altı buçuk versin yani. Böyle dört nokta kırk üç vermesin. Öyle sıkıntı. Yani yapacak pek bir şey yok o konuda. Koptuğan da yaptım çünkü ben o testi. Ee, şöyle gösterebilirim hatta onu. Evet, zannedersem gördünüz şu an. Bakın getiriyorum burada. Ee, canlı yayın koptuğu zaman aldığım test bu. Yani Ookla'dan speed test yaptım. dört nokta kırk üç veriyor. E, koptuğu zaman yaptım özellikle. Yani aradaki beklemeniz o şeyden kaynaklandı. İki tane video olacak. Hani herhangi bir upload vesaire olmasın diye e, test yaptım. Normalde benim paketim onluk. Şunun dokuz dokuz buçuklarda bir değer olması lazım. Şunu silelim. Neyse biz oyunumuza devam edelim artık buradan. Bir tık daha düşürdüm ben. Geçeceğim TürkNet'e. Ee, zaten deneyeceğim. Yani yeni bir paket alacağım. sekizlik verecekler. sekiz, sekiz deyip de sekiz veriyorlarsa sıkıntı yoktur. Şimdi market yapıyorduk. Şuraya da e, kuyuyu iptal ettim. Öyle bir sıkıntı var. Buraya tekrardan kuyu koymamız gerekecek. Öyle olduğu zaman şurada tabii birkaç tane kuyu koymamız gerekecek buraya. Şöyle mi koysak?
Şöyle bir tane koyacağım. Şuraya koymuşuz zaten. Buradan alıyor. Şu noktada sanki sıkıntı yaşatır bize. Tamam. beş hızla gidiyoruz ya. Şu an için. Şu evlerde yaşayan var mı? Bir sakin var. Bu evde bir sakin var. Tecritlerini yaptık. Evet. üç sakin. altı sakin. Tamam, bunların tecritleri yapılmış zaten. Bunlarda problem yok. Bir tane daha ha, şuraya ev yapacak. Onu durdurmayalım artık. Yavaş yavaş geldiği zaman boştaki arkadaşlar onu yapsınlar. Evet, bunlar da normal bir şekilde devam etsin. Fena değil. Yemek olayı gayet iyi. Şu oduncu. Oduncuyu bir e, şey ormancıyı pardon. Ormancı kulübesini ya arttıralım ya da yenilerini yapalım. Başka türlü olmayacak bu. Ver abi, istediğin kadar tüyo ver. Şimdi. Evet. Şu oduncuyu demiştik. Nerede bizim ormancı kulübelerimiz? Burada. Bir burada var. İkincisi şuradaydı. Toplayıcı da şu. Bakalım bir meslek paneline bakalım. dörtte dört çalışıyor. Bir tane daha o zaman ormancı kulübesi yapalım biz ya yerlere. Çünkü burada kendini geliştirmeleri sıkıntı. Evet, her bina bir seviyede üç ya da beş işçi alıyormuş. Diğerlerini boşa atmış gibi oluyor. Ha. Bir dakika. Kral, kralın muhalefeti diye bir şey geldi. Ne diyor burada? Efendim, muhafızlarımız stoklarımıza sızan ca- casuslar bu. Amaçları kralı ve yardakçılarını zayıflatmak olduğunu söylüyorlar. Kafalarında ikramiye var. Onlara ne yapmalıyız? Kralı zarara uğratmak istemeleri önemsiz. Şehrime saldırdılar. Onları krala gönderin. Prangalarla ödül için. Şimdi sadakati arttıracak. Ee, Metotlarını uygun bulmuyorum ama kral konusuna katılıyorum. Şehrimize katılacaklar ve halka karışacaklar. Eminim onlar için iş bulabiliriz. Dört tane göç gelecek. Nasıl bir karar vereceğiz şimdi burada? Çok garip. Yani kralın muhalefeti. Adamları krala gönder dersek bin akçe alacağız. Yani casusluk yapıyorlarmış. Güvenlik açığı olacak. Öbür türlü de sadakat kazanacağız. Bir de bin akçe. Ee, yok ya. Gelmesinler abi. Sıkıntı yaşamayalım. Sıkıntı yaşamayalım. Biz burada araştırma yaparız. Mesela burada market alanı. Marketlerin etki alanını arttırıyormuş. Aa bak bunu yapalım. Bin akçe geldi zaten oradan anasını satayım. Ne olacak ki? Şuradan arkasından şey yaparız. E, mezarlık yaparız. Bu da mutluluğu arttırır muhtemelen. Mesela işte ölülere değer veriyorsunuz falan. Göç etmeyeyim, burada kalayım gibi durumlar olabilir. Aynen, marketlerin etki alanını arttırıyoruz. Etki alanını arttırdığımız zaman zaten şurada birkaç tane işte bu şeylere girmeyen ev vardı. Güzel. Kasım ayına geldik. Kullanılan beş yüz birmiş yemek üretimi. Bıçkı işinde de güzel girdik. Sadece bizim ormancı, e, kulübesinde biraz sıkıntılarımız olacak gibi. Öyle gözüküyor. Şimdi market alanı zaten ondan sonra da başka ne yapabiliriz ki biz bir şey yapamayız. Yani şuradaki şeyleri yaptık. Belediye binası falan bunlar bir sonraki bölümlerde bakarız bunlara. Sonra taş evler, işte ne bileyim kilise yaptıracak bize bir tane. Ee, işte market, market vergisi. Marketten sonra market vergisini yapalım. Aynen, market alanını yaptıktan sonra yapacağımız araştırma şey. Markete vergi. Marketten vergi almak olsun abi. Bitti mi araştırma? Haydi bitti. Marketten vergi. Yalnız market daha şey yok. Biz marketi kendisi yok marketin. Bakayım bir. Ha şunu yapmış. Tamam. Mallar. Şimdi yükseltmesini hemen yapalım mı bunun? Marketin etrafındaki mallar. Markete de adam gönderelim tabii ki bu arada. Ee, yemek olayı iyi mi? altı yüz yetmiş. Bir kişi atabilirim ya. Market. Nerede marketçi?
Marketi göremiyorum ha. Tüccar ha. E, tüccar olarak geçiyor. O zaman bakalım bir yükseltme yapalım. Dur. Aynen tüccar olarak geçiyor market. Güzel. Şimdi bu şeyi de isteyecek ha bizden. Ee, evet, araştırmaların sırayla yapılması gerekiyor yoksa boşa gider diye. E, ya bana da öyle geldi. Sanki bu araştırmaları hepsini yapmak lazım. Yani ortaya dalmamak gerekiyor. Ya ben şuradan gittim tamam buraya da şu taş kuyular vesaire bunları atlamıştık biz. O zaman bunları yapalım. Mesela araştırma çalışmalarını yapabilir miyiz? Derin maden. Derin madeni bir yapsınlar ya. Çömlekçi çırağına gerek var mı ama mesela? Çömlekçi çırağının araştırması yapılsın mı? Yani atladığımda bunlardı mesela. Mantar çiftliğini yapacaktım ama ee, o zaman bitki bitkisel sıkıntı vardı. Veba gelmişti mesela. Veba geldiği için yapamadıydık. Çünkü oyun mesela şunu da işte araştırma tamamlandı. Şimdi şu arkalarda unuttuğumuz ufak tefek şeyler var mı? Onlara bir bakalım biz. Yani gerekli olan. Mesela şu çömlekçi çırağı mesela gerekli mi buna bilemedim. Onun için atladım bunu. Araştırma çalışmaları, yani paranız varsa yapın tabii ki bunu. Neden? Çünkü araştırma yapma süresini azaltıyor. Derin maden, yani kömür madenleri demir madenlerine yakınsa dip dibe benim. Bunu zaten yapacağız. Ama ilk etapta hani markete bir an önce gideyim dedim. Neden? Şu lüksler vesaireler gibi mutluluğu arttıracak etkenlerden dolayı önce bir markete gittim. Zaten belediye binasına gitmeyiz. Hani buralara geldik, şunlara bir bakmamız lazım. Market, market vergisi. Mesela market ulaşılabilirliğini arttırmamız lazım. Ee, bu da markete yakın yaşayan işçilerin mutluluğunu arttırıyor. Mutluluk önemli. Bir de şu ağaç mesela işte mut, şurada herhangi bir sıkıntı yok bakın. doksanın altında güvenlikte bir sıkıntı var ama güvenlikte herhangi bir şey yaşamadık. Yani o muhafızı biz düşürdük zaten. Evet, çırak, çömlekçi çırağı şuna yarıyormuş. Çömlekçi gittiği zaman oraya şey yapıyor. Yani yerine bakıyor gibi. Yani her şey bir şey yapmışlar. Evet, bir mantığı var oyunun ama niye mesela marangoz çırağı var mı? Ee, benim mesela oyunda da e, ilk oynarken ilk bir nolu sezon diyelim. Onu yaparken e, bir takım şeylere takılmıştım mesela. Hani bazı şeyler yok. Şimdi aynı benzer bir şey yine e, karşımıza geliyor. Mesela marangozun çırağı var mı abi? Yani şunu yapmış oyun. Mesela çömlek atölyesi, tamam, bunu yapıyorsun. Çömlekçi çıkıyor bir tane. Altında çömlekçi çırağı. Marangozun çırağı yok.
Gibi. Yani çömlekçilik tamam yine e, usta çırak ilişkisi ama marangoz da aynıdır diye düşündüm. Hop göç geldi. Bakalım şimdi. Şimdi ormancıyı arttıramıyorsak o artık bir tane şey yapacağız. Şunların gelişmeleri olmuyorsa ee, şimdi aktar durumumuz iyi gibi. Çömlekçi. Tüccar. Ha, tüccarı bir tane daha arttıracağız zaten. Muhafızı ellemiyorum. Test edeceğiz, göreceğiz onu. Ee, dört kişi kalmışken bunları bir ikisini madenlere vereyim. Sıkışırsam geri alırım. Şimdi şuna bakmamız lazım. Yani şunların gelişmesini yapabiliyoruz mu? Geliştirmesini. Yok bak bunlarda hani ormancı kulübesi iki kişi burada. Şurada kaç kişi var? Burada da iki kişi var. Evet. Bir tane daha yapacağız abi o zaman ormancı kulübesi ya. Şu kereste sıkıntıya e, girebilir. Ormancı kulübesine bakalım. Yani. Din adamları memnun değil. Bir de buna kızmıştım mesela böyle hani. Efendim din adamlarından resmi olmayan bir bildirim aldım. Bizden memnun değillermiş. Belirttiklerine göre vatandaşlarımızın ruhsal açlıklarını doyurmak için yeterli zamanımız olduğu halde hiçbir şey yapmamışız. İnşa edebildiğimiz zaman bir kilise inşa ederiz. Daha açmadık zaten araştırmayı. Şu an için, şu an için elimizde daha büyük sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Başka da bir şey diyemiyorum da bunu niye şey yapıyorsun? Ufak tefek şey yapalım madem. Ee, dinsel şurada bakayım bir ufak tapınaklar falan filan bir şeyler vardı burada ya. Tapınacak adam gitsin tapınsın abi. Bakayım bir tapınak. Yani ufak tefek de olsa dini arttırıyor bu. Bir tane şuraya yapmıştım. Bir tane buraya yapmıştım. Nereye yapayım? Bir tane daha. Ya marketim şuraya yapmışız. Bir tane daha buraya yapalım o zaman. Çalışırken tapın, tapınmak isteyen varsa ona da burada. Hem çalışırım hem tapınırım. Buyurun. Yani şurada ben bir şeye giderken tapınayım diyorsanız bir tane buraya. Köylü sadakati artı olanlar. Şimdi şu boştaki adamı nereye atalım? Ormancıya atamıyoruz. Ee, marangoz, çömlekçi, terzi, hancı. Atölye aktar.
Madenci at yine. İstediğimiz zaman madenciden alıyoruz zaten onu. Şimdi şuraya bir tane acil tarafından ee, ormancı kulübesi ya. Yalnız verimli toprakları da harcamak istemiyorum. Yani yüzde yüz verim olacak diye bir şey yok. Şuralarda da çalışabilirler zannedersem ama seksen doksanlara çıkıyor. Ya da şu yolu uzatalım o zaman. Şu yolu uzatalım. Kilise önemli değil. Ben de öyle düşünmüştüm abi de. Sonra oyun biraz da ondan patlamış olabilir bak. Kilise e, yani para istedi vermedim, tamam mı? Ya krala da şey yaptım ben, tamam, ilk e, oynadığım zaman da. Şunları bir toplasınlar. E, yani kilise önemli değil ama bilemedim ya, kilise önemli değil mi? Önemli mi? Sonra da patlamayalım yani. Kilise yapmaya, yapmayız. Benim de yapasım yok açıkçası. Şu ormancı kulübesini buraya inşa edelim. Depo yok diyecek burada. Depo sıkıntısı yaşayabiliriz. Ee, bir depomuz nerede var bizim? Şurada var. Zaten o yetmez ona. Şöyle yapalım o depoyu da. Yani işte kilise hani yeri geldiği zaman belki, bilemedim. Ee, toplayıcıyı arttıralım. Toplayıcı şeyini arttıralım ki burada aktarılan artık şöyle de bir sıkıntı. Yani şunu arttıramıyoruz. Ee, gelişimini yani bitkisel tedavi eğitimi. Yarın öbür gün e, şey diyebilir, bir veba gibi bir hastalık gelebilir. Öyle bir sıkıntı yaşanabilir. Ee, toplayıcıyı onun için şey yaptım. Toplasın bitki ıvır zıvırları bilmem neleri. Evet. Bakalım bir. Bazen geçişlerde de donuyor sanıyor olabilirsiniz. O kadar da e, şey yapmıyor da.
Zaten burada hani benim şu mutluluk doksan beşte gidiyor şu an için herhangi bir şey. Yani sosyal problemlerde bir şey yok. Yani doksanın altında var mı? Güvenlik bir seksen dört. Problem yok gibi. Yani aslında şu an bakayım bir kaç dakika oldu. Yaklaşık bir elli beş dakikada olmuş. Bu bölümü burada şey yapayım ben gençler. Şöyle durdurayım. Ee, seyreden arkadaşlara, katılan, yorum yazan arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Artık dediğim gibi hani bir canlı yayınlara biraz ara vereceğim. Ee, şey yapacağım. Normal çekeyim, siz de rahat rahat izleyin. İnternet olayını çözene kadar canlı yayından biraz uzak duralım ya. Gerçekten uzak duralım diyorum. Peki kendinize iyi bakın. Yarın akşam gelecek. Yarın akşam on sekiz kırk beşte düzenli olarak her gün video atıyorum. Ee, atmaya çalışıyorum. sekiz dokuz arası da canlı yayın yapacaktım. Amacım öyleydi. Hani bir video atıp bir canlı yayın gibiydi. Ama şu an canlı yayınlara birazcık ara vereceğiz gibi gözüküyor. Her gün on sekiz kırk beşte yeni bölümler gelecek. En azından patron oyunu gün aşırı gelir. Civilization gelir. Bir gün patron, bir gün Civilization diye. Ondan sonra da Settlers'a başlayacağız. Arkadan Anno oynayacağız. Arada City Skylines'a.